Büyük yazdırılmış olabilir misiniz ki acaba? Yani babanız erken evlendirmek için falan. Asıl yaşınız yirmi değil mi hocam?
Ağam uzatma. yirmi yedi dedi işte, ağam uzatma.
Hocam, şiirden anlar mısınız?
Eh, biraz.
Şairim de ben.
Öyle mi?
Evet. Oo. Hatta size son şiirimi okumak isterim.
Tabii.
Ya hocam, hocam vallahi ben gideyim hocam ya. Hocam vallahi ben çıkayım geleyim hocam ya. Hocam bir ne olur hocam yapmayın bize hocam bunu ya.
Arkadaşlar.
Hocam, hocam ne olur, ne olur tuvalete gidip geleyim hocam ne olur hocam ya.
Hocam.
Of.
Tamam, tamam, tamam.
Ama hocam bıktık artık, yeter ya.
Evet. Seni dinliyorum Ramazan.
Aa. Sanal aşkım, yalan aşkım.
Herife bak ya.
Soğuk chat odalarında karşılaştık seninle. Pamuk Prenses'ti Nick'in, yalnız şövalyeydi Nick'im. Nick'ime bayıldığını söyledin. Gülüştük seninle iki nokta üst üste kapa parantezlerle. Oysa aynı anda başka odalarda sörfüyormuşsun. Yalan mısın, dolan mısın? Sanal aşkım, yalan aşkım.
Bravo yani. Gerçekten çok.
Ee, nasıl buldunuz hocam?
Çağımızın çok ötesinde bir şiir anlayışın var Ramazan.
Hele şükür şiirden anlayan bir hoca bulduk.
Ramazan işi biliyor galiba Semih kardeş.
Hatta o kadar ötesindesin ki çağımızdan bakınca görünmüyorsun.
Hakikaten anlıyormuş yani.
Arkadaşlar çıkabilirsiniz.
Ya gel.
Geç bakalım ya. Çetin geç dedim.
Tamam hadi görüşürüz.
Ne diyorsun buna?
Neye?
Gamze Hoca. Satmadı bize. Burak bunu beğendi.
Bırak Allah aşkına ya. Şirin gözükme çabası.
Yok canım daha neler. Niye yapsın ki?
Kitabı almakla kurtulamayacaksın.
O da ne demek?
Şu demek, konservatuar sınavına hazırlanırken bana yardım edeceksin.
Olabilir. Hem aslında oyunculuk hakkında sana bir şeyler de öğretebilirim.
Biraz da ukalasın ha?
Bilmem, öyle miyim?
Evet öylesin ama ben bu ukalayı çok seviyorum. <laughs> Canım arkadaşım.
Bundan bir anlam çıkarmasak diyorum. Canım arkadaşım dedi ya, bence oraya dikkat etmek lazım.
Ne?
Yani nasıl sevdiği konusunda.
Burak canımı sıkma ya. Şu an keyfim yerinde.
Beyler, biraz top çevirelim mi?
Olur, güzel fikir. Hı hı.
Daha iyi bir fikir olan yoksa Yapılacak en iyi şey
evet.
budur.
Top çevirmek.
Hadi o zaman.
Şu çocuk kim? Ay salak o ya.
Niye salak diyorsun çocuğa ya?
Tuvalete giderken pat diye önüme çıktı.
Hoş çocuk.
Aman almayayım. Alana da mani olmayayım. <laughs> Bence de pek hoş değil yani.
Asım hocam, ne diyorsun bu işe?
Hangi işe?
Gamze Hoca işine.
Ben diyeceğimi dedim vallahi.
Kaçırmasın diyorsun yani.
Ertelemeye gelmez hayat. Bir bakarsın erteleyecek kadar zamanın kalmamış.
Döktürdün yine hocam. Bence de hocanı dinle. Alsın yüzüğü. Çöksün dizi. Ondan sonra teklifini adam gibi yapsın.
Hocam?
Hayırdır hocam?
Ee...
İyi misiniz hocam? Ha? İyi misiniz?
İlk ders nasıldı?
Güzeldi. Çok güzeldi.
Güzel.
Sen de, evet. Sen de, sen de.
Bu adam atar abi.
Bir daha gelecek.
Bu adam atar.
Bu adam girecek.
girecek,
Oley.
Güzel.
İşte bu.
Güzel. Güzel.
Evet abi.
Tarık yolla.
Ya bir tane ben atmayacağım mı ya?
Ya.
Şşt, şşt. Uzun. Atsana şu topu.
Oo.
At şu topu.
Ne bak ya?
Bir şey mi dedin? Hadi sağırsın anladık. Oğlum koca topu görmüyor musun? At şu topu.
Gel de kendin al.
Vay.
Hareketlere bak ya.
Biraz artistiz galiba. Bakıyorum da çok artistsiniz.
Kimsin sen arkadaşım?
Bana bak canım. Sen bu okulda yenisin galiba. Adımlarına dikkat edeceksin oğlum.
Gölgemize basanın canını yakarız.
Anlaşıldı mı?
Hayret bir şey ya.
Böyle konuşmak için ayna karşısında falan mı çalışıyorsunuz?
Anlaşıldı. Bu arkadaş biraz kaşınıyor Cenk. Biz kaşınan arkadaşlara ne yaparız genelde?
Kaşırız.
Gel bakayım sen şöyle.
Gel yürüyelim biraz.
Gel yürüyeceğiz biraz oğlum.
gel, gel Biraz.
Gel iki dakika bir şey konuşacağız diyorum birader.
Ne
Lan gelsene bak canımı sıkma benim oğlum.
Sıksam ne olur?
Allah Allah.
Beyler ne oluyor ya?
Çeksene
Mevzu mu var?
Kaptan arkadaş biraz kaşınıyormuş da.
Tayfun?
Kenan?
Lan çek şunu, bir tane yapıştıracağım ben. Gel gel tanıştırayım gel. Hey millet! Millet! Sizi ilkokul arkadaşım Tayfun'la tanıştırayım. Kendisi bundan sonra bizim okulumuzda ve bizim sınıfımızda. Cenk'le tanışmıştın zaten.
Gölgesine basmadığım sürece sıkıntı çıkmaz herhalde. He?
Kusura bakma ya. Çıkarmam, merak etme.
Ha bak burada Korkut var.
Merhaba.
Arkada Gürdal var.
Merhaba.
Burada da sınıfımızın ağası Ökkeş Ağa.
Ökkeş Ağa. Merhaba.
Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk. Mürekkep balığı da bu sınıftaymış.
İdare edeceğiz artık.
O ne?
Sürpriz.
Neymiş o sürpriz?
Sürpriz işte, söylenmez. Hadi gidip küçük beyi alalım.
Hadi.
Ee, şimdi koşa koşa eve mi?
Teklifleri açığım.
Mehmet amca bozulmasın.
Bozulmazsa hatırım kalır.
Oo tamam. E o zaman takılalım biraz. Ne dersin Müge?
Ben eve gideyim ya.
Mürekkep balığı gelmiyor mu?
Benim bir adım var, tamam mı?
Yavaş yavaş. Ne oluyor ya? Mürekkep balığı hikayesi de ne?
Ona sor.
Şaşıracaksın ama benim de bir adım var.
Tamam tamam.
Kızlar, şu yeni çocuk Tayfun rezervedir. Haberiniz olsun.
Ay hiç tipim değil zaten.
İşiniz gücünüz yok mu sizin ya? Ne bu erkek sahiplenmeler falan?
Nuri'cim, arkadaşını kapıyoruz diye bozulmuyorsun değil mi?
Fulya bak canımı sıkma benim.
Hanimiş benim yakışıklım.
Anneciğim.
Çok mu özlemiş annesini benim yakışıklım? Ben de onu çok özledim.
Gidelim buradan.
Ama...
Umut, sana bir sürprizim var.
Ne?
Bana bakma, bana da söylemedi. Ama kocaman bir kutu.
Oyun makinesi.
Hı hı. Nasıl biliyor bak.
Babam bana oyun makinesi almış.
Hadi evimize gidelim. O benim.
Tamam, senin zaten. Ben sadece yardım edeceğim.
Hadi anne gidelim.
Oktay, ne yapıyorsun?
Aylar önce yapmam gerekeni. Gidiyorum.
Nereye?
Almanya'ya oldu mu? Abimin yanına.
Kararını verdin ve gidiyorsun yani.
Başka çarem kalmadı. Sana defalarca söyledim. Ama senin hedeflerin, önceliklerin, planların farklı. Benimse hiçbir planım yok. Hiçbir şeyim yok. Ne bir işim var, ne gururum, ne de kendime güvenim. Aylardır hiçbir işe yaramadan bitki gibi duruyorum bu evde. Her şeyi bitirdim. Kendime olan saygımı, sevgimi, güvenimi. Yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Her şey bitti.
Ama...
Aması maması yok Gamze. Bitti. Ben gidiyorum. Boşanalım.
Bazen arkana bakmadan yürürsün. Düşünmeden kim haklı, kim haksız. Bilmeden ne doğru, ne yanlış. Bazen arkana bakmadan yürürsün. Ama bilirsin.
Bu gitmeler gerçek değil, acılara çare değil. Kaçamazsın kaderimden, kaçtıkça arkandan gelir. Bu gitmeler gerçek değil, ihanete çare değil. Kaçamazsın kaderinden, kaçtıkça arkandan gelir.
İyi de ne yapıyoruz şimdi? Neye basıyorum?
Şuraya.
Buyurun. Afiyet olsun bakalım.
Teşekkürler. E ne yapacağız şimdi?
Hadi şuraya bassana.
Oo. Aferin be.
Sen bu işi yapamayacaksın.
Bana bak.
Ne güzel anlaşıyorlar.
Çukura atlasana.
Hı hı.
Tamam şuna basmayacağım.
Sen geldiğinden beri bir tuhafsın.
Ha işte bak oluyor işte.
Yo.
Hop.
Yok bir şey.
Var var. Söyle hadi.
Yine olmadı.
Buna bassana.
Tamam da çukur atlamak için ne yapacağım?
Buna bastın mı?
Ha, anladım.
Umut. Bugün kreşten alırken Ahmet'e baba dedi.
Ne?
Yani şey... Babam bana oyun makinesi almış diye bağırdı. Orada babasına sarılmış çocukları öyle görünce.
Al işte. Bu işin buraya geleceği belliydi. E çocuk büyüyor. Sokağa çıkacak, arkadaşları olacak. Baba arıyor tabii. Çocuk babasını seçmiş işte.
Ahmet onun babası değil.
Öyle mi? Peki babası nerede? Ha tabii. Almanya'ya gitti.
Biraz.
Gidiş o gidiş. Ara ki Oktay'ı bulasın. O kansız için kendini paraladı.